Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda eleştiri üzerinde duracağım. Birincisi, hemen en önemli sözümü söyleyeyim. Eleştiremediğiniz her şey sizin tanrınızdır, putunuzdur. Eleştiremediğiniz her şeyin kölesisinizdir siz. O yüzden eleştiri ve eleştirel düşünmek çok önemli. Yazarlığın ruhu muhalifliktir, eleştiridir. Aksi takdirde özgür düşünemezsiniz, yeni bir fikir ortaya çıkaramazsınız. Çünkü bir fikre angaje olduğunuzda, bir ideolojiye, bu devletin ideolojisi olabilir, bir sosyolojik akım olabilir, bir dini akım olabilir. Buna angaje olduğunuzda, tamamen angaje olduğunuzda, yani her şeyle doğru kabul ettiğinizde o ideolojiyi, o partiyi, o derneği ya da onun düşünceleri ya da bir liderin söylediklerini en baştan her şeyle doğru kabul ettiğinizde eleştirel düşünemezsiniz. Bu da sizi bir zihin kölesi yapar. Siz bu durumda fikirlerinizin sahibi değil, fikirlerinizin kölesi olursunuz. Bu durumda da yazar olamazsınız ya da bir misyon yazarı olursunuz. O misyonu eda eden, o misyonun yayılmasını sağlayan, o düşüncelerin propagandasını yapan bir kişi olursunuz. Yazar olamazsınız. O yüzden önce eleştirel düşünmeyi öğrenmeniz gerekir. Bir insanın bütün fikirlerinin mutlak doğru olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Siz bir ideolojiye sahip olabilirsiniz. <clears throat> Bir sosyolojik gruba, sosyolojik cemaate, burada cemaati tırnak içinde sosyolojik anlamda sosyoloji biliminin kavramı olarak kullanıyorum. Dini bir cemaat olarak kullanmıyorum. O da olabilir ama onun her şeysini doğru kabul ettiğinizde, yani bunlara sahip olabilirsiniz. Bunlarda bir sıkıntı yok ama bunun fikirlerinin tamamen hepsinin doğru olduğunu kabul etmekle hepsinin yanlış olduğunu kabul etmek aynı şeydir aslında. Siz düşünmüyorsunuz demektir. Yani bu tür yazarlar, her şeyi kabul eden, ideolojinin her şeyini kabul eden yazarlar aslında bir köledir. Yani o çerçevenin dışına çıkamazlar. Diğer her şeyin yanlış olduğunu ya da kendi fikirlerini o liderin söylediklerinin her şeyini doğru kabul ederler. Aslında yazdıkları da o ideolojinin tevil ve tefsiridir. Ya da liderin söylediklerini izah etmekten öteye gidemezler. Dolayısıyla Olaylara, insanlara, düşüncelere eleştirel yaklaşmak çok önemli. Burada ben şunu böyle müzmin muhalif olun, her şeye eleştirin ya da otoboka eleştirin, yani bu anlamda kullanmıyorum. Bir düşünce anlamında orada bir açık kapı bırakın. Yanlış olma ihtimalini de göz önünde bulundurarak yaşayın ve düşünün. Yani bir ideolojiye mensup olsanız bile o ideolojiyi bir sonraki adıma gerçekten taşımak istiyorsanız yeni bir şey söylemeniz lazım. Yeni bir şey fikir üretmeniz lazım. Mevcut olanı doğru kabul ettiğinizde ya da en iyi kabul ettiğinizde ilerleyemezsiniz. O yüzden bu çok önemli. Yani devleti eleştirmek en başta. Yani statükoyu eleştirmek, gücü eleştirmek. Güç çünkü iktidar sizi hapseder. Kendi düşüncelerinizde onun kendi düşüncesinde olmanızı ister. Çünkü statüko ya da güç ya da devlet birinci amaç olarak kendini korumayı seçer. Yani bütün sistemlerin, bütün ideolojik sistemlerin, bütün tüzel kişiliklerin birinci amacı kendini korumaktır. Kendi varlığını korumaktır. İnsanlara özgür düşünceyi sevk etmek, insanların refahını sağlamak, efendime söyleyeyim, insanlar daha mutlu olsun, insanlar daha güzel yaşasın filan gibi şeyler değil. Bunlar daha sonraki sıralarda, ikinci, üçüncü, beşinci, 10. sıralarda yer alır. Dolayısıyla sistem insanı köleleştirmek ister. Kendisi için, sistemin kendisi için insanların kendilerini feda etmelerini ister. Bu da yanlış bir düşüncedir. Bu da sistemi hantallaştırır ve sistemin de aslında çökmesini sağlar. Sistemin de zararınadır ama bütün sistemlerde maalesef bunu yapar. Bu birinci bölüm arkadaşlar eleştiriyle ilgili. İkincisi kendimizin eleştiriye açık olması. Madem biz herkesi eleştiriyoruz, kendimizin de eleştiriye açık olması gerekir. Yani yazdığınız bir yazının doğru olduğunu düşünebilirsiniz, eksiksiz olduğunu düşünebilirsiniz. Ya da yazı insanın kendi çocuğu gibidir. Bu çocuğun bir başkası tarafından dövülmesi gibi gelir eleştiri. Bu eleştirilere katlanmak zorundasınız. Eğer katlanamazsanız ya da bunları tahammül edemezsiniz ya da bu eleştirileri göz önünde almazsanız yazarlık konusunda, düşünce üretme konusunda ileri gidemezsiniz. Yani eleştirileri, okuyucu eleştirilerini ya da edebiyattan anlayan, yazıdan anlayan insanların size yaptığı hem üslup hem dil hem de düşünce anlamındaki eleştirileri dikkate mutlaka almalısınız ki büyük çoğunluğu doğrudur arkadaşlar.
O yüzden eleştiri kültürüne sahip olmak yazarlığın en önemli şartlarından biridir. Eğer eleştiri konusunda tahammül ederseniz bu sizin iyi bir yazar olacağınız anlamına gelir. Birçok insan yazarlık derslerinde ben gördüğüm kadarıyla kendi yazarların eleştirilmesi onların heyecanlarını kırıyor, şevklerini kırıyor. Yazı yazmaktan vazgeçenler bile oluyor. Bu konuda vazgeçmeyin. Hatta eleştirilerden büyük bir zevk duyun. Sizi eleştiriyorlarsa sizin yazınızda eleştirilecek fikir var demektir. Bir yazı eleştirilemiyorsa orada fikir de yok demektir aslında. Dolayısıyla eleştiri kültürü arkadaşlar çok önemli bir şey. Sizi böyle öven, ya çok güzel yazıyorsun, süpersin, sen yazmaya devam et falan gibi hani sizi öven kişilerden mutlaka uzak durun. Bunlar size zarar verir. Daha çok sizi eleştiren insanlarla, yazılarınızı tabii ki eleştiren insanlarla, düşüncelerinizi eleştiren insanlarla beraber olursanız, onları daha çok severseniz, onların sizin yazı hayatınıza daha fazla katkı sağladığını kesinlikle söyleyebilirim. Ben de çeşitli kitaplarımı başkalarına gönderiyorum ve onların eleştiri yapmaları benim çok hoşuma gidiyor. Onlarla saatlerce konuşuyorum ve büyük oranda onların eleştirilerini dikkate alarak yazılarımı düzeltiyorum. Evet, bana ulaşmak isteyenler sadekahvem112@gmail adresini yazabilirler. Bir de videoların altına yorum yapabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşürüz.